Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuz pazar üzerine. Herkes markete gittik, marketten şunu aldık, marketten bunu aldık diyor ya. Hiç mi pazara gitmiyorsunuz <laughs> arkadaşlar? Ya da ben mi hiç denk gelmedim bilmiyorum. Biz bugün eşimle pazara gittik. Yaklaşık yüz on lira harcadık. Ve yüz on liraya neler aldığımızı söyleyeceğim. Ortada elle tutulur hiçbir şey yok. Şöyle başlıyorum. Ee, limon aldık. yedi tane limon on lira. bir. iki. Maydanoz bir demet bir lira. Sonra semizotu var. dört lira. Bir, bir bağ semizotu. bir kilo ıspanak iki buçuk lira. Sadece zaten elle tutulur bence ıspanakla e, semizotu var. Başka bir şey yok. Yarım kilo çeri domates üç lira. Kilosu altı lira. Ee, ne aldık? İstiridye mantarı aldık. Bugün birlikte yaparız inşallah. Ee, kilosu on beş lira. Yaklaşık on sekiz lira yirmi lira kadar oldu. Ee, bir kilo çilek sekiz buçuk lira. bir kilo erik on iki lira. Şöyle birer şey. iki günlük, üç günlük şurada kalsınlar. Ee, yaklaşık bir buçuk iki kiloya yakın da muz aldık. Yani topladığınızda işte yüz on yüz yirmi lira. Şimdi hesabını yapamadım ama yüz on yüz yirmi lirayla çıktık. Aa, bir dakika, özür dilerim. Ee, şeyi çıkacağım içinden. yüz liraya, yüz liraya düz bunları aldık yani. Onun haricinde tabii evde sadece bunlarla olmuyor. İşte süttür vesairedir. Şimdi az önce BİM'e gittim. Oraya da bir otuz beş lira bayıldım. otuz beş liranın içinde ne var derseniz gelin beraber bakalım. Evet, BİM'den aldığımız poşeti şu anda boşaltıyorum. Bir tane, şöyle iki tane cips, üç tane kraker, normal çubuk kraker. Sonra iki tane süt, bir, iki, bir tane turşu, bunu marketten aldım, onun içini saymıyorum, üç buçuk lira. İki tane puding. Elif Masal için bir tane şu yoğurtlardan. Ee, iki, dört, altı, yedi tane de şöyle meyveli süt aldım. Toplamı otuz beş nokta doksan, otuz altı lira. Görüyorsunuz hiçbir şey almadık. Yani aslında alındı tamam, hani böyle kalabalık görünüyor ama elle tutulur bir şey yok. Yemek yapacaksınız, ne yapacaksınız? Ee, sürekli ıspanak <laughs> semizotu zaten evden vazgeçilmez oldu artık. Değişiklik olsun diye mantar alalım dedik. on beş lira, yirmi lira neredeyse yarım kilo kıyma alırsınız bununla.
Zor yani ve pazar çok kalabalıktı. Pazarın öncesinde bir video çektim. İnanılmaz kalabalık. Ne sosyal mesafe var ortada. <laughs> Ne şey, kurallara uymak var. Kimsenin elinde eldiven yok. Maskesiz olanlar var. Tezgahlarda elle seçebiliyorsunuz istediğiniz şeyleri. Ha bir de bir kilo patatesle bir kilo soğan aldım pazardan. Evet, onları da yerine koyduğum için şey yapamadım. Patates soğanı elle seçiyorsunuz mesela. Muzu elle seçiyorsunuz. Bugün domates aldık. Domatesi elle seçtik. Hiçbir kurala uyulmuyor. Bilmiyorum ya. Ay çok da yoruldum zaten böyle. Bilmiyorum. Niye böyle oldu anlayamadım. Şimdi bunları yerleştirelim. Ondan sonra da şu istiridye mantarıyla e, mantar sote yapacağım. İlk kez deneyeceğim ama çok güzel bir mantara bir şey benziyor. Daha önce şey yapmıştım, almıştım ama pişiremeden çürümüştü. Ne yazık ki o zaman çalışıyordum. Çalışırken en e, sıkıntılı olan şeylerden bir tanesi e, dolaptaki yiyeceklerinizin ne yazık ki tüketmeye kalmadan çürüyor olması. Çünkü ha, tamam her akşam sofra kuruyorsunuz ama her akşam kurduğunuz sofrada her şeyi çıkartmak ya da her şeyi yapmak gibi bir enerjiniz olmuyor ne yazık ki. Yani benim öyleydi. İşte salata malzemesi alıyordum. O salata malzemesi duruyordu, duruyordu, duruyordu. Bir bakmışım çürüyor, haydi çöp. Kesinlikle çok fazla ziyan oluyordu. Şimdi mesela bu hafta domates salatalık hiç almadım. Evde var. Onlar yensin. Ondan sonra kalanını tekrar alırım. Hani evde olunca bunun avantajları var. Evde neyiniz var, neyiniz yok, ne, günü planlayabiliyorsunuz ama çalışırken bunu yapamıyorsunuz. Gerçekten çok zor oluyordu. Artık daha az şey ziyan ediyoruz. Hatta hiçbir şey ziyan etmiyoruz yani. Mesela kalan e, yumuşamış domateslerin hemen ben kabuklarını soyuyorum. Böyle şeyden geçiyorum, tapıldan. Sonra hemen buzluğa atıyorum. İşte bir yemekte vesairede hemen kullanıyorum. Tabii bunları ben yeni yeni öğreniyorum. Yıllardır aranızda yapıyor olanlar muhakkak vardır. Ama dediğim gibi hani ben çok yoğun çalıştığım için bazen hafta sonları da çalışıyordum. Onun için eve çok fazla vakit ayıramıyordum. Özellikle mutfağa zaten ayıramıyordum. E, hafta sonu yemek yapıyordum. Hafta içi o yemeklerle e, geçiriyorduk. Ya da annemden alıyordum işte bazı günler yaptığı zaman hani ondan yemek takviyesi geliyordu. Öyle geç, geçiştiriyorduk. Ama şimdi her şeyimiz kendi düzenimizde. E, ve böylesi çok daha rahat gerçekten. Çalışırken bakıyorum da böyle yarış atı gibiymişim. Evet, mutfağa yerleştirdim arkadaşlar. Şimdi şunları çok hafif sudan geçirdim. İstiridye mantarlarımızı. Şimdi bunları böyle ince ince ee, keseceğiz. Sonra da tavada, hatta şöyle elimle ayıklayayım.
Şöyle tezgahta temizdi zaten. Şu kökleri biraz daha geç pişiyormuş ama ben köklerini de kullanacağım. Yani sonuçta geç pişiyor ama hepsi beraber pişiyor neticede. Ay, yere gitti bir tane. Şöyle böyle böyle ayırdık. Şimdi bunları şöyle koyalım. Şunlardan, hatta şurasını şöyle keselim, daha kolay olsun. Bunları da ince yapacağım. Madem geç pişiyor, o zaman biraz daha ince yaparak pişmesini hızlandırabilirim. Yaklaşık kırk dakika kadar pişirmek gerekiyor. Lezzeti çok güzel, ete çok yakın bir mantar. Zaten bilmiyorum, ben mantar aşığı bir insanım. İnanılmaz seviyorum mantarı. Hani et sotesi olsun, normal geçenlerde yapmıştım. Ee, işte sebzeli sote diyeyim. Domatesli, biberli. Hepsini bayılarak yiyoruz. Eşim de seviyor Allah'tan. Öyle bir şansım var. Evet, şimdi bunları böyle doğrayacağız. Evet, mantarların şöyle kök denecek kısımlarını bıraktım ben. Bunları doğramadım. Şöyle gördüğünüz gibi mantarlarımız hazır. Şimdi tavamızı ısıtıyoruz. Ben böyle wok tavamı aldım arkadaşlar. Daha derin bir tava. Şöyle göstereyim. Evet. Şimdi bunları e, et gibi mühürleyeceğiz. Sonrasında diğer malzemeleri ekleyeceğiz. Oo, tavayı doldurdu. Şimdi tabii çekecek bu. Hemen karıştıralım. Şimdi arkadaşlar yağ sesi direkt geleceği için buraları hızlıca geçiyorum. Bunu böyle sürekli kavuracağız. Yapacağımız bu. İlk etapta zor oluyor tabii alt üst etmek. Evet, gördüğünüz gibi mantar suyunu bıraktı. Böyle. Çok da güzel kokmaya başladı. Hiçbir şey yok. Sadece birazcık yağ koymuştum te-, şey, tavanın dibine. Böyle kendi suyuyla. Şimdi soğan, arpacık soğanınız varsa arpacık soğanı ekleyebilirsiniz. Bende yok. Ben normal suyu şeklinde soğanı üzerine atacağım. Kavurmaya devam edeceğim.
Soğanlarım hazır. Şöyle soğanlarımı da üzerine bir tane soğan koydum. Bunları da böyle güzelce soğanları mantarla beraber karıştırıyorum. Evet, şimdi iki diş soğanımı da ekliyorum. Ben böyle ikiye bölüyorum arkadaşlar. Daha e, aromasını versin diye. Şimdi kapağını kapatacağım. Yaklaşık yirmi dakika pişirmeye bırakacağım. Sonra baharatlarını ekleyeceğim. Tuzu da dahil. Evet. Uf, gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Şimdi e, iki çay kaşığı e, tuz, biraz kekik. İsterseniz pul biber de atabilirsiniz. Ama bizde küçük hanım olduğu için biz atamıyoruz ne yazık ki. Siz kendiniz yerken de ekleyebilirsiniz yani neticede.
Bunda soğan, domates olmuyor mu?
Soğan var, sarımsak var.
Hani domates?
Domates yok. Domatessiz.
Domates daha iyi olmaz mı? Yakışır buna bence domates.
Bir dahakine öyle deneriz. Dur şuradan da biraz kekik alalım. Bir dakika.
Bir şey gibi yani. E, sote gibi olsun istedim ama.
Anladım. Canım. Anneciğim yemek yiyeceğiz şimdi. Evet.
Anne diyorum.
Bir de nane atarmışım. Neyse kekik.
Anne.
Evet şöyle. Ben kekiği severim.
Oo.
Şöyle açık dağıtayım hatta.
Çok yeter be. Çok olmasın.
İyi ama tamam çok olmasın.
Domatessiz nasıl olacak hala kararsızım ama.
Bakalım den deneriz. Görürüz.
Bence bu sote gibi daha daha iyi olacak.
Suyunu da çekti.
Sote gibi. Soğan var mı içinde?
Var dedim ya, var. Aa.
Peki domates var mı?
Kayınvalidem bu kadar karışmıyor ya.
<laughs>
Vallahi evdeki kaynanam yani.
Ama domates de olsaydı iyi olurdu.
Yanına domates kesen yersin.
Tamam.
<laughs> Evet, tam olarak mantarımız pişti arkadaşlar. Suyunun tamamını çekti. Lezzetli, gayet güzel. Ben tadına baktım. Ha, biraz diri kalıyor tabii normal şeye göre, kültür mantarına göre. Ama gayet lezzetli. Yenilebiliyor yani. Sıkıntı yok. Şimdi yanına bir de makarna yapacağım. Tamamdır.
Tekrar merhaba. Yemekler pişiyor. Şu anda makarna pişme sürecinde. Oh, benimki geldi. Gel bakalım. Gel anneciğim. Gel. Gel kucağıma. Ay, bu sabah çok güzel bir sürprizle uyandık. Gerçi ben biraz geç uyandım ama benim bıdığım. Kim geldi bu sabah? Postacı mı geldi? Peki postacı bize ne getirdi? Bunu mu getirdi? Ta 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 ta. Evet. Bizim eşimin ee, dayısı ve ailesi bize böyle doğum günümüz için çok güzel bir kek buketi göndermişler.
Bakın.
Evet.
Bak.
Sonra <laughs> evet, Elif Masal hemen bunlardan bir iki tanesini yedi zaten. Direkt hiç affetmedi. Böyle. Postacı geldi, kapımızı çaldı. Bu sizin mi dedi. Ne dedi?
Bizim dedi.
Sizin mi dedi. Siz ne dediniz?
Bizim dedi.
Hmm, sonra aldık.
Evet.
Peki. Böyle notu çok güzeldi arkadaşlar. Notu çok duygulandırdı açıkçası beni. Şimdi size de okuyayım. Okuyalım mı beraber? Ne yazmışlar bakalım. Canımız prenses... Pir, ay prenses ne ya? Okuyamadım. Neydi? Hı, söyle.
Evet. Aramaya
Aramaya mı?
Evet.
<laughs> Tamam, notu okuyalım. Canımız prenseslerimizin güzel annesi. Bol kahkahalı, bol neşeli, güzelliklerle dolu, hep beraber olduğumuz nice mutlu yaşların olsun. Doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun.
Hmm.
Evet, bunu yazmışlar. Özellikle şu prenseslerimizin annesi bitirdi beni. Annem ellerini yemiyorsun ama. Aa, çok kötü bir şey o.
A.
Böyle sizinle de paylaşmak istedim.
A.
Çakır ailesi, Seçil, Ertan, sonra dayı, Erhan dayı, yenge kimdi? Nebahat yenge, teşekkür ederiz. Evet, bize bunları gönderdiğiniz için teşekkür ederiz. En çok sevinen Elif Masal oldu. Hepsini yiyecek benim kızım.
Bunu, bunu.
Ha, bunu, bunu mu yiyeceksin?
Bunu, bunu, bunu.
Tamam. Başka? Buralardan da yiyecek mi?
Evet.
Hangilerini? <laughs> Oho, hepsini mi yiyeceksin? Tamam, anlaştık. <laughs> Peki, hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Tam bunu yemekten sonra yiyeceğiz, tamam mı annem?
<laughs> Ne istiyorsun?
İstemiyordum. Ben
Ondan mı yiyeceksin? Tam yemek yiyelim ondan sonra. Aa, yemek yemezsen büyüyemezsin ama.
yemeyeceğim.
Hop in bakalım. Hop.
Anne ama ben büyüdüm.
Ne kadar büyüdün? Aa, kardeşin ne kadar olacak? Ay küçücük olacak, minnacık mı olacak?
Bu kadar.
Hmm, sen nasıl bakacaksın ona?
El sarınca.
Yok annem, keke sürdün ya. Sen ne yapacaksın peki ona? Ne diyeceksin?
Hmm, senin kardeşin.
Canım kardeşim mi diyeceksin? Hı? Elini sürme. Aa, çok ayıp, çok ayıp.
Anne ben.
Bak görüyorlar. Bak çok ayıp, çok ayıp. <laughs> Çok ayıp. Hadi geç, ben de yemeklere bakayım. Bizde arkadaşlar makarnanın sosu iki çeşit oluyor. Eşim salçalı kesinlikle ve yoğurtla karıştırarak yer o. Ben favorim domates. Yani bunu böyle ben yazın şey yapıyorum işte, domatesler biraz ucuzlayınca hep, hepimizin yaptığı gibi konservesini yapıyorum. Ondan sonra böyle yemeklerde işte makarnalarda özellikle benim daha çok makarnada kullanıyorum. Böyle bu şekilde çok lezzetli oluyor. Tavsiye ederim domatesli makarna.
Zıplama.
Ayaklar, hani ayaklar? Popoyu da oynat. Hani popoyu güzel yapamadın. Eller?
Şans yok, cepte para yok, ev araba yok, yok Allah yok. Boş ver, akışına bırak her şeyi, inceldiği yerden kopsun.